Merhaba arkadaşlar, bugün size Venüs'ü tanıtacağım. Arkadaşlar, e, Monster, şöyle bir şey demek istiyorum. Venüs Monster High'ın bir parçası oluyor. Şu şekilde. Monster High'ın işareti var. Simgesi. Ve şurada Monster High yazıyor. Burada Venüs var. Yan tarafında Monster High yazıyor yine arkadaşlar. Şu şekilde. Diğer yanında da e, yıldızlar var. Böyle bir değişik. Arkasında ise arkadaşlar e, Venüs'ü anlatıyor arkadaşlar şu şekilde. Venüs'ün karakterlerini söylüyor. Monster High var yine burada, Monster High yazıyor. Ve Monster High'in simgesi. Burada Venüs var arkadaşlar. Elinde bir kağıt gibi bir şey. H var. H harfi var. Burada arkadaşlar Venüs Venüs var yine. Arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Monster High Counter'dan e, Monster High'lara bakabilirsiniz ve Monster High'larla konuşabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Ama gerçek değil tabii. Bilgileri araştırabilirsiniz. Ne seviyorlar, ne sevmiyorlar gibi şeyleri. Evet, sonra arkadaşlar testler yapıp hangi Monster High'a benziyorsunuzu yapabilirsiniz. Ve videolar var arkadaşlar. Bu şekilde. Yine burada tanıtım yazısı var. Arkadaşlar burada e, üç yaş oynayamaz diyor şu şekilde. Benim içinde Venüs'üm vardı, çıkarttım çünkü zor oluyor çıkarması gerçekten içinden. İçinden böyle bir karton çıktı arkadaşlar, bir garip. Ama yine de güzel, tatlı bir rengi var. Çok beğendim, tatlı. M, H ve bir değişik bir şey var. Bir de bir var arkadaşlar. Şu şekilde pembe ve siyah olmak üzere. Evet. Arkadaşlar içinden Venüs'ün böyle bir şey çıkıyor. Bir eşyası var. Evet, e, bunda Venüs konuşuyor. Şu şekilde. Ve şuradan ses yankılanıyor. Arkadaşlar bu koyu mavi bir renk. Ama hiç güzel bir renk ama hiç şey yapmamış Venüs'e. Evet arkadaşlar, şimdi Venüs'ü getiriyorum. Arkadaşlar Venüs'ün bu. Böyle bir şey. İlk öncelikle şöyle bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Venüs'ün ten rengi e, yeşilimsi ve sarımsıya benziyor ama daha çok yeşile benziyor arkadaşlar. Şu şekilde. Saçları pembe, e, şu şekilde uzun, çok uzun hatta şu şekilde.
Ve saçlarında yeşilimsi bir renk var. Şöyle yeşilimsi. Şurada saçı yok. Böyle kesmişler şu şekilde. Çok güzel olmuş. Kulağı bir acayip geliyor yine bana. E, makyajına gel geliyoruz. Makyajında da e, şu şekilde siyahımsı var. Siyahımsı var ve morumsu var şuralarında ve dudaklarında da pembe var yine aynı şekilde. Dudaklarında bir belirginlik var beyazla. Kulaklarındaki küpeler farklı arkadaşlar. Bir siyah bir de yeşil küpe var. Siyah tabii hepsi de şey tabii şekilleri de farklı bunların, renkleri farklı olduğu gibi. Şu şekilde. Ee, şu şekilde de şurada da bu küpe var. Uzun bir küpe bu da. Yeşil bu da. Bu da dalga gibi bir şey. Evet arkadaşlar, kıyafetine geliyoruz. Kıyafeti çok acayip <laughs> geldi. Şu şekilde şuradan şey kesmişler. Ve buradan pembe var yine. <laughs> Her kıyafetinde, her şeyinde pembe var Venüs'ün. En sevdiği renk pembe herhalde. Şurada Monster High simgesi var ve yine sarmaşıklar var şuralarında. Siyah şu e, şurası. Burada da yine bir şey var. Böyle şu şekilde kesilmiş. Çok acayip kesilmiş. Ee, ve eteği var arkadaşlar. Etekle birleşik değil. Eteği çok kısa. Şu şekilde gösterebilirim. Pembe, mavi, yeşil. O kadar. Bu kadar renk var arkadaşlar. Bir de bordo gibi bir renk var. Evet arkadaşlar, ayakkabıları da çok güzel. Şu şekilde görebilirsiniz. Böyle bir farklı şuralarında noktalarla birleşmiş. Şöyle gidiyor. Burada da pembe. Hep pembe zaten. Arkadaşlar burada e, gördüğümüz gibi şey var. E, bir bilekliği gibi bir şey var. Çok güzel bence. Yeşil böyle sarmaşık olmuş. Zaten kıyafetinde de sarmaşıklar belli. Şu şekilde. Diğer kolunda da var arkadaşlar.
Seni aldatıyorsun bir insan.
Evet.
Yani bu vicdan götürecek ama.
Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomda görüşmek üzere.